Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz taşınabilir. Araba elektrik süpürgesi el tipi mini süpürge, 310 lira. Kahramanlar, Demre 72 parça, çatal kaşık bıçak takımı, 1989 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2999 lira. 80 x 140 santim, boyutunda amber halı, 399 lira. Safir, Embudo balcamlı ikili avize, 699 lira. Karaca 10 parça standlı, yağdanlık ve baharatlık seti, 620 lira. Ahşap, saplı 7 parça çelik, mutfak gereç seti, 550 lira. Zarif, latus yaprağı şeklinde, kristal cam meyve kasesi, 390 lira. Bayan, çiçek desenli V yaka peplum elbise, 315 lira. 6 adet, saplı kabartmalı, cam kahve fincanı, 415 lira. Acar, lüks porselen 24 parça yemek takımı, 3350 lira. Karaca, döküm kare 7 parça tencere seti, 3200 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 699 lira. Dörtlü, Hisar tuzluk biberlik, yağlık sirkelik takımı, 304 lira. Kütahya, porselen Nil 18 parça, çelik tencere çeyiz seti, 8000 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik çiçek desenli mercan battaniye, 850 lira. 100 litre kapasiteli Diitsu derin dondurucu 3 yıl garantili, 5599 lira. Ahşap, standlı altılı seramik çay kahve fincan seti, 464 lira. 5 katlı, yapışmaz döküm demir voltava, 550 lira. Altılı, dikdörtgen erzak ve baharat saklama kabı, 125 lira. Rüya, desenli porselen, kahve fincan takımı, 690 lira. Porland, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1350 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1498 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Beyaz, el rondosu, 250 lira. Rona, saklama kavanoz seti, 350 lira. Üçlü, plastik servis tepsisi, 162 lira. Çift kişilik 3 adet çiçek desenli polyester yatak takımı, 268 lira.
Retro, toka iş rahat kot pantolon, 68 lira. Bayan, cep detaylı yüksek bel esnek, spor klasik pantolon tanesi, 120 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1099 lira. İkili, porselen kayık salata, tabağı sunumluk, 186 lira. Standlı, paslanmaz çelik tuzluluk ve biberlik seti, 72 lira. Çift, kişilik nevresim takımı, 396 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan 3 adet katı dikişsiz balenli sütyen, 120 lira. 3 adet, yapışmaz karbon, çelik pişirme seti, 417 lira. Tepsili, seramik çaydanlık ve fincan seti, 1249 lira. Dörtlü, premium pamuklu, 100 havlu seti tanesi, 90 lira. 3 parça, katlanabilir kase seti, 143 lira. 6 adet kahve yanı su bardağı, 125 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2799 lira. Erkekler için 3 adet iç çamaşırı toplamı, 144 lira. Yerden tasarruflu çok katlı plastik ayakkabı rafı, 278 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Fişli, elektrikli su ısıtıcı, 705 lira. Bayan yüksek bel kapri tayt, 55 lira. 2. Katlı yuvarlak kahve masası, 227 lira. 1 adet, ginkgo yapraklı mum tutucu, 166 lira. Erkek, çok dertli bağcıklı kargo pantolon, 290 lira. 3 adet, düz renk mikrofiber, yatak örtü seti, 483 lira. Yumuşak, premium mikrofiber yaz yorgan, 490 lira. Çıkarılabilir, saplı 4 parça yapışmaz tava seti, 420 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 16 parça, porselen kare tabak ve kase seti, 525 lira. Bayan, düz renk topuklu sandalet, 254 lira. İkili, dikdörtgen porselen fırın kapı seti, 252 lira. Bayan, yuvarlak yaka gecelik, 156 lira. 1 adet, demir anahtarlı para kutusu, 80 lira. 24 parça, porselen yemek takımı, 1610 lira. Çift, kişilik mavi ve beyaz, kelebek baskılı yatak takımı, 472 lira. Ayarlanabilir, raflı iki kapılı yiyecek dolabı, 1128 lira.
Duran, dolap göğüs 1, çekmece 2 kapı 3 raf, 599 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, geometrik desenli, çapraz çanta, 390 lira. 4 parça, banyo aksesuar seti, 399 lira. Günlük, banyo için, kalınlaştırılmış havlu, 92 lira. Bayan, düz renk minimalist, spor ayakkabısı, 190 lira. Ankastre, beyaz mutfak dolabı, 3999 lira. İkili, megaboy un ve bakliyat saklama kabı, 200 lira. Döküm, granit 7 parça tencere seti, 1790 lira. 24 santim, boyutunda Karaca tencere, 550 lira. Karaca, Nilüfer 12 parça 6 kişilik çay seti, 399 lira. Karaca, altılı kaşıklı saklama kabı, baharat takımı, 199 lira. 21 santim, boyutunda Karaca 6 parça, lüsterli cam pasta tatlı seti tanesi, 58 lira. Opal, 24 parça yemek takımı, 1850 lira. Elyaf, dolgulu ikili yastık toplamı, 260 lira. Paslanmaz Z mutfak takımı, 350 lira. İkili, fenomen kahve sunum tepsisi, 124 lira. 20 santim, boyutunda granit krep tavası, 199 lira. 6 adet, kilitli erzak nakliyat saklama kabı, 340 lira. Cam, ayaklı kare kek ve pasta sunumluk, 290 lira. Mavi, emaye kızartma tenceresi saklama kabı seti, 999 lira. Meta, L mutfak oturma odası yatak odası avize, 550 lira. Korkmaz, 24 parça yuvarlak yemek takımı, 1050 lira. Beyaz, emaye çaydanlık takımı, 439 lira. 8'li, banyo havlu seti tanesi, 124 lira. Acar, Arçelik beyaz beşli banyo seti, 535 lira. Taç mikrofiber çift kişilik yorgan 491 lira. 3 adet, gala desenli kapaklı sürahi, 270 lira. Mutfak, tezgah üstü kahve köşesi, 120 lira. 5 litre, kapasiteli kare saklama kabı, 165 lira. Çiçek, desenli pijama takımı, 275 lira.
Taşınabilir, katlanabilir ev çamaşır saklama kutusu, 115 lira. Seramik baharat seti tanesi, 210 lira. Yapay kelebek orkide saksı, 127 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1690 lira. %100 pamuklu tek kişilik battaniye, 450 lira. 6 parça tepsili porselen desenli kahvaltı takımı, 399 lira. 6 parça, ayaklı lale cam tatlı kaseleri, 350 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.